Kıymetli arkadaşlar, Tillo'dayız. İbrahim Hakkı Erzurumlu Hazretlerinin inşa ettiği bu güzel yapıtın yanındayız. İbrahim Hakkı Hazretleri der ki yılın ilk güneşi eğer üstadım İsmail Fakirullah Hazretlerini e, kabrine değmiyorsa, hani onu aydınlatmıyorsa ben o güneşi neyleyim? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş doğmaya başladığı esnada duvarın diplerine değer arkadaşlar. Karşıda da Tillo var. <clears throat> İsmail Fakirullah Hazretlerinin türbesinin yanına da bir kule inşa eder. Ufak bir minare şeklinde bir kule. Kulenin ucunda bir yansıtma vardır. Güneş yavaş yavaş yükseldiği zaman halen Tillo'da karanlık, Tillo gölge altında. Henüz güneş doğmamıştır. Güneş şu ufak e, yapılmış olan pencereye değdiği zaman güneşin ışını Tillo'nun e, içerisinde bulunan İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesinin yanı, türbesinin yanındaki kuledeki yansımaya değer ve o yansımadan da Türbe-i Şerif'in duvarına inşa edilen o oyuktan içeri İsmail Fakirullah Hazretlerinin türbesine değer. Yavaş yavaş türbe aydınlanır. Ondan sonra güneş doğmaya başladığı zaman Tillo şehri, Tillo ilçemiz aydınlanır.